Merhaba, bugün 7. sınıflar için enerji dönüşümü konusunun kazanım sorularını çözeceğim. Soruları çözebilmek için enerji konusunda potansiyel enerji, kinetik enerji, hatta sürtünme enerjisi ve toplam enerji konularını biliyor olmamız gerekiyor. Basit açıklamalar yapacağım. Birinci sorudan başlıyorum. Aşağıdaki durumların hangisinde potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşmüştür? Potansiyel enerjiyi biz genelde yükseklikle bağlantılı hale getiriyorduk. Kinetik enerjiyi de süratle. Bu durumda ben yüksekliğin azaldığını, süratin de arttığı bir durumu arıyorum. Birinci ifade A şıkkı diyor ki hızla giden arabanın ani fren yaparak durması. Burada bir yükseklik değişimi yok. Sürat de azalmış zaten. Bu işime yaramaz. B diyor ki barajdaki durgun suyun kapakların açılmasıyla akmaya başlaması. Bir defa durgun su akıyorsa demek ki enerji kinetik harekete geçtiği için su artması gerekiyor. Bu benim aradığım ifadeydi. Barajdaki durgun suyun akması mantığı da yüksekten aşağı doğru su bırakılır. Barajlar bu şekilde enerji elde eder. Demek ki yükseklik de azalıyor. Bu da enerji potansiyelinin azaldığı anlamına geliyor. Enerji potansiyeli azaldı. Enerji kinetik arttı. Demek ki bu benim aradığım şık. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Hemen yanındaki soruya geçiyorum. Dördüncü soruya. Diyor ki ilk hızı sıfır olan yüzücü şekildeki yüzme havuzuna atlarken K, L, M noktalarından geçmektedir. Buna göre K, L, M noktalarındaki enerji dönüşümleri hakkında aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur? A. K noktasındaki potansiyel enerji en küçüktür. K noktası en yüksekte olduğu için potansiyel enerjisi en küçük değil en büyüktür. Bu ifade yanlış. L noktasında sadece kinetik enerjiye sahiptir. L noktasında hem bir yüksekliği aynı zamanda da bir sürati olduğu için bu ifade de yanlış bir ifadedir. M noktasında hem potansiyel hem de kinetik enerjiye sahiptir. M noktası tam düşmeden önceki kısım burada belirli bir yüksekliğe sahiptir. Aynı zamanda sürati de maksimumdur. Bu durumda burada hem potansiyel hem de kinetik enerjisi vardır. Bu ifade doğrudur. D her noktada aynı potansiyel enerji sahiptir. Yüksekliği her noktada değiştiği için bu ifade de yanlıştır zaten. Cevabımız C seçeneğidir. İkinci soruya geliyorum. Diyor ki aşağıda bir elmanın dalda durarken konumu ile koparak yere düşerken geçtiği başka bir konum verilmiştir. Buna göre elma ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Birinci durumda dalda, ikincide düşmeye başlamış. Birinci konumda yalnız potansiyel enerjiye sahiptir. Durduğunu söylediği için ve sadece bir yüksekliği olduğu için bu ifade doğru bir ifadedir. İkinci ifade diyor ki birinci konumdan ikinci konuma gelirken sahip olduğu potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşmeye başlamıştır. Evet, belirli bir süreti vardır artık. Potansiyel enerji kinetiğe dönüştüğü için de yüksekliği azaldığı için beraber azalıyor. Bu da doğru.
3. İkinci konumda elmanın kinetik enerjisi ve sürati en yüksek değerdedir. Baktığım zaman ikinci konumda kinetik enerjisinin en yüksek olduğu konum olamaz. Çünkü aşağı indikçe tam yere düşme anında en yüksek kinetik enerjiye sahip olur. Çünkü o zaman sürati en fazla maksimum duruma geçer. Bu durumda bu ifade yanlıştır. 1 ve 2 doğrudur. Cevabım A seçeneği. Hemen yan tarafa geçiyorum. 5. soruya. 5. soru şöyle diyor. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Rüzgarın etkisiyle havada savrulan yaprağın hem kinetik enerjisi hem de potansiyel enerjisi vardır. Havada savruluyor. Demek ki belli bir yüksekliği var. Hareket ettiğine göre bu ifade doğrudur. İkisi de var. Uçaktan paraşütle atlayan bir kişinin sahip olduğu potansiyel enerji zamanla azalır. Çünkü yüksekliği azalır. Bu ifade de doğrudur. Balkondan düşen bir saksının yere çarpma anında sürati maksimumdur. Evet, tam çarpma anında maksimum olur sürat. Az önceki soruda da bahsetmiştik. Doğrudur. D şıkkı belirli bir yükseklikten serbest bırakılan bilyenin yere düşmesi sırasında hem potansiyel hem kinetik enerjisi artar. Yere düşme anında yüksekliği azaldığı için potansiyel enerjisinin artması mümkün değildir. Evet, kinetik artar ama potansiyel artmaz. O yüzden yanlış olan D seçeneğidir. Üçüncü soruya gelelim. Bakalım üçüncü soruya. Aysun elindeki tuttuğu topu yukarı doğru fırlatıyor. Top belirli bir yüksekliğe çıktıktan sonra aşağı doğru düşerken Aysun topu yeniden tutuyor. Yani elindeki topu havaya atıp tutuyor. Bu olayla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Aysu topu elinde tutarken top yalnız potansiyel enerji sahiptir. Tuttuğu için hareket etmiyor. Demek ki bu ifade doğru. Sadece elindeki top belirli bir yükseklikte olduğu için potansiyele sahip. Ve Aysu topu fırlattığı anda topun sahip olduğu kinetik enerjisi maksimumdur. Elinden çıktığı anda, yani ilk hıza başladığı anda burada maksimumdur. Yukarı gittikçe bu azalır. Şurada sıfır olur. Çünkü artık geri düşmesi gerekiyor. Burada tam yine düşmeye yere düştüğü anda da maksimum olur. Burada da maksimumdur. Bu ifade de doğrudur. C, topun düşmeye başlamadan önce bulunduğu en yüksek noktada hem potansiyel hem de kinetik enerjisi vardır. Burada süratin sıfır olduğunu söyledik. Sürati sıfır olduğuna göre burada bir kinetik enerjisi yoktur. O yüzden hem kinetik enerjisi vardır diyemem. Bir yanlış ifade C seçeneğidir. Hemen yanındaki soruya geçiyorum. 6. soruya. 6. soru diyor ki aşağıda verilen durumların hangisinde enerji dönüşümü gözlenmez, sürtünmeler ihmal edilecek?
A. Bir kayakçının dağın tepesinden aşağı doğru hızla kayması. Şimdi yüksekten aşağı iniyor. Potansiyel enerji sürati de arttığı için kinetiğe dönüşüyor. Burada bir enerji dönüşümü var. Kalkış yapmış bir uçağın sabit süratte yoluna devam etmesi. Sabit süratte yoluna devam ettiğine göre burada enerji kinetik değişmiyor. Sabit. Aynı şekilde yoluna devam ediyor. Demek ki yüksekliği de değişmiyor. Enerji potansiyel de sabit. Bu durumda burada bir enerji dönüşümü görünmez. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Diğerine baktığımız zaman dalda duran armutun yere düşmesi potansiyel kinetiğe dönüştü. Bir çocuğun parktaki salıncakta sallanması, salıncakta sallanırken şöyle şuradan şuraya gittiği için enerji potansiyele, potansiyel kinetiğe bunlar birbirine sürekli dönüşür. O yüzden zaten dönüşün olmadığı doğru cevap B seçeneğiydi. Evet, 7. soruya bakıyorum. Şekilde bir top belirli bir hızla yukarı doğru fırlatılıyor. Topun fırlatıldığı an sahip olduğu enerji dönüşümü grafikte verilmiştir. Kinetik enerjisinin maksimum olduğu an, yani şu andan bahsediyor. Şurada gördüğümüz bu andır. Çünkü bakın yüksekliği de yok, potansiyel enerjisi de yok. Buna göre topun 1, 2, 3 nolu konumlardan geçtiği andaki sahip olduğu enerjilerin grafikleri aşağıdakilerden hangisi gibi olmalıdır? Baktığım zaman 2'de tamamen enerji potansiyelin maksimumu olması gerekiyor. Enerji kinetiğin sıfır olması gerekiyor. Bir konum ise şunu tam ortadan böldüğümüze göre demek ki ortanın üstünde bir yüksekliğe sahip. Demek ki enerji potansiyel burada büyük, enerji kinetiktir. Burada da ortanın altında demek ki daha da hızlanmış. O zaman enerji kinetik büyük, enerji potansiyeldir. Bu durumlara baktığımız zaman kinetik potansiyelden küçük, kinetik potansiyelden büyük. Evet, bu sağlıyor. Burada sıfır. Evet, doğru cevabımız A seçeneğidir. Diğerlerine bakmamıza gerek yok. Yukarıdaki anlatıma göre de zaten doğru seçenek A seçeneği oluyor. Hemen 9. soruya geçiyorum. Yan tarafına. Diyor ki bir öğrenci aşağıdaki gibi duvara sabitlediği yayı sıkıştırarak ucuna cam bir bilye koyuyor. Birinci durum beton zemin, şurada gördüğümüz kısım. Daha sonra yayı serbest bırakıyor ve bilyenin beton yüzey üzerinde hızla yuvarlamaya başladığını, bir süre sonra da durduğunu gözlemliyor. İkinci kısımda da bundan bahsediyor. Öğrencinin bu deney ile ilgili yorumlarından hangileri doğrudur? 1. Birinci durumda yayın sıkışabilme özelliği yaya esneklik potansiyel enerji kazandırmıştır. Evet, esnek cisimlerin özelliğidir bu. Doğru bir ifade. 2. İkinci durumda yay serbest bırakılınca yayın sahip olduğu potansiyel enerji bilyede kinetik enerji olarak dönüşmüştür diyor. Bilyeye kinetik enerji kazandırmıştır. Bu ifade de doğru çünkü hareket ediyor.
3. Bir süre sonra yuvarlanan bilyenin durmasının nedeni bilye ile beton yüzey arasında oluşan sürtünme kuvvetidir. Evet, bu ifade de doğru. Durması sürtünme kuvvetinin sebebiyledir. O yüzden üçü de doğru olduğuna göre doğru cevap Denizli'dir. Evet, 8. soruya bakıyorum. Sürtünme kuvveti ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. A. Cismin hareket yönü ile daima zıt yönlü değildir. Bu biraz bu yaş grubu yani 7. sınıf için biraz problemli bir cümle. Çünkü biz normalde 7. sınıf düzeyindeki çocuklara anlattığımız zaman daima zıt yönde diye anlatıyoruz. Çünkü öbür türlüsü biraz anlamakta zorlandıkları bir dönem olacak. Çünkü bu lisede anlatılan bir konu. Ama bu ifade doğru bir ifadedir. Doğru. Ya bunu anlatması biraz bu yaş grubu için sıkıntılı ama şöyle bir örnek verebilirim. Dönerek ilerleyen bir cisim için hareket yönüyle sürtünme kuvvetinin yönü aynı olabiliyor. O yüzden bu ifade doğrudur. B. Hareket halindeki bir cismin sahip olduğu kinetik enerjinin bir kısmını ısı enerjisine dönüştürür. Bu da doğrudur. Sürtünmenin böyle bir özelliği vardır. Hava ortamında hava direnci, su ortamında su direnci olarak adlandırılır. Bu zaten kitaplarınızda olan bir şey. Bu ifade de doğrudur. Hareketli bir cisim kinetik enerjisini azaltacağından toplam enerjide kayba neden olur. Toplam enerji değişmez. Biz buna mekanik enerji de diyoruz. Mekanik enerji sabittir. O yüzden sürtünme kuvvetiyle toplayarak yaparız bunu. Yani burada mekanik enerji, enerji kinetik artı enerji potansiyel artı enerji, yani FC diyelim, sürtünme kuvveti ya da sürtünme enerjisi de buna dahil ettiğimiz için bu sabit kalır, değişmez, kayba neden olur demiş. Zaten sürtünmenin olmadığı durumlarda mekanik enerji potansiyel ve kinetiğe toplamıdır. Olduğu durumda da onun oluşturduğu enerji de buna dahil edilir. O yüzden toplam enerji değişmez. Yanlış olan B şıkkıdır. Bu soru bu arada biraz sizin seviyenizin üstünde bir sorudur. Haberiniz olsun. Evet, 10. soruya bakıyorum. Paraşütler hava direncini arttırmaya yönelik olarak tasarlanır. Böylece paraşütçüler güvenli bir süratle yere inerler. Buna göre numaralandırılmış araçlardan hangileri paraşüt ile aynı amaç için tasarlanmıştır diyor. Baktığım zaman uçak uç kısmı sivri, sürtünme kuvvetini azaltmak için yapılmıştır. Otomobil uç kısmı sivri yine azaltmak için yapılmıştır. Ama yelken aynen paraşüt gibi arttırır. Yani sürtünme kuvvetini arttırarak o rüzgarın enerjisinden yararlanmayı amaçlar. Bu durumda ikinci ifade doğrudur. B yalnız 2.
11. soruya bakalım hemen. Diyor ki aşağıdaki olaylardan hangisi günlük yaşamda kinetik enerjinin sürtünme kuvveti etkisiyle ısı enerjisine dönüştüğüne örnek olarak verilmez? Bakalım yanan bir lambanın dışının sıcak olması, bu elektrik enerjisinin dirençten dolayı ısı oluşturmasıdır. Bu direnç kaynaklıdır. Yani burada kinetik enerji ile ilgili bir durum yoktur. Elektrik enerjisi burada dirençten dolayı ısı enerjisine dönüşmüştür. O yüzden doğru cevap A şıkkıdır. Diğerlerine bakarsak uzun yollardan gelmiş arabanın tekerleğinin sıcak olması, hareket enerjisi hareket ediyor, yerde sürtünüyor, ısıya dönüşüyor. Ellerimizi birbirine sürtmemiz de aynı şekildedir. Silgiyle defteri sildiğimizde silginin ısınması da hareket enerjisinin ısı enerjisine dönüşmesidir. Ama dediğim gibi A seçeneğinde bu elektrik enerjisinin dirençten dolayı ısı enerjisine dönüşmesi vardır. Farklı bir dönüşüm, o yüzden cevap A şıkkıdır. Bu da son sorumdu. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.